Eminönü'nden Kadıköy'e vapurla geçerken tam vapurda merdivenlerden çıktım. Sağ tarafımda merdivenler kalıyor. Ben de burada oturmak üzereyim. Bir baktım basamaklardan birisi çıkıyor. Şimdi ilk başta inanamadım. Hani böyle önemli bir insanın e, halkın içerisinde görmek çok karşılaşılabilir bir durum olmadığını düşündüm. Bir baktım gerçekten o. Oturmadım, böyle hani bekledim, yanımdan geçti, omuzuma dokundu. E, arka tarafa geçti. Baktım oturdu. Dedim ki mutlaka elini öpmem lazım. Ya bir duasını almam lazım, ya bir konuşmam lazım, bir şeyler yapmam lazım. Çünkü bir daha görme şansım olmayacak kendisini diye düşündüm. Oturduktan sonra tam e, baş tarafa oturdu. Hocam merhaba dedim. Ben Muhammet Akçiçek. İzniniz olursa elinizi öpmek istiyorum dedim. O da estağfurullah dedi. E, sizin yanınız boş mu dedi. Evet boş hocam dedim. Yanıma geldi arkadaşlar. Bakın e, seksen yaşında bir insan kalkıp gencecik, yani torunu yaşındaki bir insanın yanına geldi.